Arkadaşlar bayağı da video gelmiyor, evet biliyorum, beni merak ettiniz. 350 abone düştüm şurada. Ama kanalımı geri getirdim. En son 3 hafta önce çekmişim annemle. 3 hafta önce çekmişim annemle. Evet, bayağı da video çekmiyor. Ben de çekeyim dedim artık. Evet. Biliyorum beni merak ettiniz. Kanalım falan gitti. Kapandı ama geri getirmeye çalıştım yani ve getirdim. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar futbol oynayacağız. Bir futbol oyunu, hemen ona girince geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ben ilk bir kulüp seçeceğim. Türk Ligi tabii ki. Beşiktaş seçeceğim. Tamam. Ve şu an birinciyim. İlk baş Gaziantep'le olacak. Maç başlıyor. Acaba kimi kazanacak? Ama şu oyuncuların adlarını ayarlayayım ben. Çünkü oyuncuların adı yanlış yazılmış. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Dur şuraya Günok. Mert Günok. Paulus değil, ben yazamazım. Siven Son mu oluyor tek? Siven Son. Sanırım böyle. Şuraya tek Gedson Fernandes yazacağız. G nokta Fer Des mi Z mi? Ben Des yazayım. Gedson Fernandes. Raşis. Ica ben böyle biliyorum. Adını Immobile. Immobile ne alaka? Immobile he bu işte. Ondan sonra da Romero doğru. Rafa ne alaka? Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva. Bu da Ersin olacak bu arada. Ersin. Bu da Ersin olacak.
Ondan sonra bu da Semih Kılıç Soy Ocak. Semih, o da Muç Ocak. Ç I Muçi. Tamam. Ondan sonra da tamam, şimdi açış yapmayayım, hemen maçımıza geçelim. Yedekler böyle. Ve maçımız başlıyor maçımız. Ben gidiyor. Maç başladı.
Maç görmeyi umuyoruz. Teknik ilk yarı başlamak üzere.
Başladı. Chamberlain. Joao Mario hadi. Joao Mario gidiyor. Joao Mario hadi.
Pas verecek alan arıyor.
Joao Mario. Joao Mario.
Sert bir şut.
Joao Mario son anda dışarıya. Joao Mario son anda ya. Of, son anda gitmiş. Şey yap. Joao Mario hadi. Joao Mario hadi. Joao Mario gidiyor. Joao Mario hadi. Pas. Immobile'ye pas geçmedi. Gerson, Rafa Silva, Maxim. Dervişoğlu, Kozrevski, okuyamıyorum adını. Joao Mario. Joao Mario hadi. Joao Mario gidiyor. Joao Mario hadi. Joao Mario. Pas. Keşke orta açsaydım. Bir de deplasmandayım şu an. Dünkü maçta 2-1 yenildik. Hadi Masuaku. Masuaku gidiyor. Masuaku. Şut ve gol. Masuaku 1-0. Masuaku. Masuaku 1-0. Burada döndü vurdu topa. Ağlarda 1-0 Beşiktaş önde. Deplasmanda önde Beşiktaş. Alexander Chamberlain. Rafa Silva Immobile gidiyor. Ciro Immobile. Immobile gidiyor. Immobile.
Son anda. Ama küfür etmeyecektim, son anda dedim. Yani son anda diyecektim. Joao Mario top geçmedi, gene geçmedi. Gene geçmedi oğlum, bu ne? Masuaku, Torescu, Dervişoğlu, Nedia, Maxim. Saldırın hadi. 1-0 öndeyiz. Eski harici Maxim, Dervişoğlu, Halil Dervişoğlu sanırım. Şut. Oranda Joao Mario hadi. Uzaklaştırdık. Rashica Immobile'ye. Immobile gidiyor. Hadi Immobile hadi. Hadi. Foul. Foul, kırmızı kart. Kırmızı kart. Gaziantep 10 kişi kalıyor. 10 kişi kalıyor. Kalıyor Gaziantep. Kırmızı kart. Bir de kendi oyuncusunu da düşürmüş. Ben Joao Mario hadi. Joao Mario son anda. Son anda. Çok güzel bir falso veya ölü yaprak. Ali Dervişoğlu Rungoy 45+5 dikkat. Yiyeceğiz. Evet yedik. Rungoy. Ama buna yeni alışmaya başladım. O yüzden normal. Bir birlik beraberlik. 1-1. Burada Rungoy. Mert Günok. Son anda yetişemiyor. Immobile, Rafa Silva. Joao Mario hadi. Joao Mario hakem. Lütfen getirme. Artı lütfen. Hocam. Bak. Bitirmeden ilk penaltı verseydim vallahi. Kaydı. Tamam. İkinci yarı başlıyor. Rafa Silva, Gedson Fernandes, Mert Günok. Uy, çok çok güzel oynadı da kaptırdık. Dikkat! Ali Dervişoğlu geliyor. Alexander Chamberlain. Gabriel Paulista, Rashica, Rashica, Rashica hadi. Rashica gidiyor. Rashica, Rashica, Rashica. Şimdi orta Rafa Silva'ya geçmiyor. Ve taç, taç, taç Beşiktaş'ın.
Chamberlain şut ama oyuncuya çarptığı için sert çekemedim. Yoksa sert çektim. Çok bastım şuta. Dokar Lungoy. Lungoy 45 artı 5'te gol atmıştı bize. Gedson Fernandes hadi. Hadi. Hadi lütfen bir gol. Hadi Gedson, Gedson. Gedson son anda ucu ucuna. Gedson ucu ucuna, ucu ucuna, ucu ucuna. Ucu ucuna Gedson Fernandes. Şu an kadrom iyi. Svensson, Rashica gidiyor. Milot Rashica. Rashica hadi. Ama önümüz kapalı. Ah be. Ali Dervişoğlu dikkat yedik. Gidiyorlar çünkü. Dikkat. Yedik yedik. Yedik. Direkten döndü, direkten döndü. Direkten döndü. Boş kale direkten döndü. Ali Dervişoğlu. Immobile hadi koş. Koş. Hayır. Hayır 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 hayır. Dakika kaç olmuş? Hemen 10 dakika olmuş oğlum. Ne oluyor hemen? Eski harici Maxim Ali Dervişoğlu Hunboy gol atmıştı. Kozlovski. Tövbe tövbe. Ama oyunun adı öyle. Çünkü oyunun adı öyle. Yani oyuncunun. Ben ne yapayım? Öyle ad bulmuş Ali Dervişoğlu. Abicim ya. 2-1. Aynı gerçekteki gibi oldu vallahi. Gerçekteki gibi oldu yemin ederim. Maç. Onlar da 87'de yapmıştı. 2 şimdi de attılar hadi. Rashica hadi ya. Hadi Rashica gidiyor. Rashica. Rashica ve gol. Rashica. Rashica. Ben buradayım diyor. Geri dönüş 2-2. 2-2 geri dönüş. Geri dönüş. İşte bu. Ama ben bir oyuncu değişikliği yapacağım. Dur Semih gir. Semih gir. Gir sen.
Hoca gelene de Immobile girsin. Bu da böyle. Heh, tamam oldu. Şu an böyle kaldı. Da maç bitti gibi ben ne değişiklik yaptım. Joao Mario hadi. Ve maç bitti. 2-2 beraberlik. Son anda çevirdi Rashica valla. Son anda çevirdi maçı. 8.yiz. Şimdi kimden yapıyoruz? Yok. Şimdi kimden? Sivas 10. Bizde lan Adana Demirspor 5. Galatasaray'da 7. lan. Fenerbahçe 1. Galatasaray 7. 7. lan. Çok saçma. Anca bu maç Ersin korusun kale. Ersin hadi sana güveniyoruz. Ve maç başlıyor. Beşiktaş Sivasspor. Kendi sahamızda oynuyoruz. Rashica hadi. Miro Rashica. Rashica gidiyor. Rashica, Rashica. Rashica ve son anda. İllüzyon gibi pozisyon. İllüzyon. Baksana şuna. Şuna bak. Vural. Rodriguez. Joao Mario. Joao Mario hadi. Joao Mario geliyor. Joao Mario. Joao Mario ve gol. Joao Mario 1-0. Joao Mario. Joao Mario 1-0. Joao Mario. Tabi bu videoyu da ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Rashica, Rashica, Rashica vuran gol! Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Joao Mario. Joao Mario 2-0, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor Joao Mario? Gelişine yarı voley. Gelişine ilk yarı voley. 2-0'lık hemen. 20. dakikada hemen 2-0 oldu.
Keita Rodriguez, Chamberlain ve Chamberlain foul. Foul ve Rodriguez sarı kart. Rodriguez sarı kart gördü. Yani sarı kart. Onları da size göstereyim bakın. Şurada Rodriguez sarı kart gördü. Sarı kart. CM'yi o zaman Şerendur giysin. Şu anlık Şerendur giysin. Çünkü Chamberlain sakatlandı. Şerendur oyunda. Da ben onu söylemiyorum. Çok az söylüyorum. João Mario. Rafa hadi. Rafa hadi. Masuaku. Rodriguez son anda. Dikkat defans. Yedik. Yedik abi, yedik, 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 yedik. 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 Ben size ne dedim? Dedik yedik. Dediğim zamanlar kaç tane dedik yedik dediğimi yazın. Yiyeceğiz dedim ben, yiyeceğiz. Yiyeceğiz deme dedim ben, yiyeceğiz diye. Immobile. Rashica, Miro Rashica gidiyor. Rashica, Rashica. Miro Rashica. Miro Rashica. Ve bu da son maç. Son maç çünkü hemen dakika 18 olmuş. 3-1 dakikalar 40'a geliyor. Immobile, Immobile, Immobile gidiyor. Immobile şut denemesi. Immobile. Oradan gol olsaydı var ya, yakar. Yakardı cidden. Varol, Immobile, Keita, yani Keita, bu da Kai, Immobile, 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 Immobile son anda dışarıya. Ciro Immobile. Son anda dışarıya. Ciro Immobile.
Arkadaşlar siz geldiyse özür dilerim, bağırıyorlar. Rashica son anda. Arkadaşlar siz geldiyse özür dilerim, konuşuyorlar. Vav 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 diye. 61'de mi bitiyor? Yoksa 51'de mi? Immobile! 45 artı 11. 45 artı 11 Ciro Immobile. Sanırım 4-1'di. 4-1, 4-1. İlk yarı bitmeden 4-1 oluyor abi. Çok saçma. Çok saçma, çok. Targım okuyamıyorum artık. Dikkat ve ilk yarı 4-1. Hemen maç başlayınca giriyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi Marquinhos giysin bence. Bu. Dur bekle. Kafa zirve böyle. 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 Hemen topçu. Tamam böyle. Bir sürü oyuncu değişikliği yaptım. Bir sürü. Toplam 4 tane değişiklik. 4-1 öndeyim. Pickford, Rafa Silva uzaklaştırdık. Baro. Rafa Silva! Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva! Rafa! Son anda. Rafa Silva. Son anda dışarıya. İllüzyon gibi pozisyon. Arkadaşlar bunu siz yapın. Hadi. Şuna. Şuna. Hadi. Ah! Hala top Rafa Silva'da. Oy! Kandırmıştım.
Uy, Semih Kılıçsoy uzaklardan kafa. Coşturuyoruz, iyice coşturuyoruz. Coşturuyoruz. Hem de ne coşturuyoruz. Orta mükemmel orta Joao Mario. Uzaklardan Semih Kılıçsoy. İşte bu. Keita. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva. Pişu. Hop. Hop hadi. Şuradan da sıyrıldım. Sıyrıldım. Joao Mario. Muçi'ye top geçmiyor. Muçi. Gedson. Gedson Fernandes sarı kart. Sarı kart gördük. Gedson Fernandes. Semih Kılıçsoy. Pas. Rafa Silva'ya. Rafa Silva son anda. Rodriguez. Dakikalar 80'e geliyor, 80'e. Keita. Gabriel Paulista. Emirhan Topçu. Joao Mario ama taç. Taç bizim. 5-1, 5-1. 5-1 oldu. Yine taç. Onlar da gene değiştirdi. Son iki tane değiştirme veya bir tane değiştirme hakları kaldı onların da. Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva gidiyor. Rafa Silva direkt. Direkt. Şerendur gol. 90'a Şerendur. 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 6-1, 6-1. Tarihi skor. 6-1. Ben de gol olmayacağını zannettim. Şurada gol olmayacağını zannettim valla. Direkt olduğu için bildiğin coşturdu Beşiktaş. 6-1 89'da bir de. Hadi maç bitsin artık. 24 oldu, 24. 10 daha verildi. 100. dakikada bitiyor bu maç. Joao Mario. Joao Mario gidiyor. Joao Mario. Joao Mario. Son atak sanırım. Joao Mario. Son anda Çiğdem. Baldar. Çaresiz. Bir fart. Ama oyuncunun adı.
Rafa Silva! Son anda var o. Oyun kastı. Hadi bitir hakem. Bitir ve bitti, 6-1. 6-1 tarihi skor. 6-1. João Mario sanırım hat-trick yaptı. Hala mı altıncıyız? Ne? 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 Hala altıncıyız. Ve Adana Demirspor 10. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.